Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle birinci sınıf sıra bildiren sayılar konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Varlıkların birbirlerine göre durumunu belirten sayılara sıra bildiren sayılar, sıra sayıları diyoruz. Mesela bu yarışmada Mustafa birinci, Ayşe ikinci, Mehmet üçüncü olmuş. Sıra bildirmek için sayıların sonuna nokta yerleştiriyoruz. Mustafa birinci, Ayşe ikinci, Mehmet üçüncü. Şimdi devam edelim, diğer örneklerimize bakalım. Çiftlikte hayvanlar arasında yarışma düzenlenmiş. Bu yarışmada köpek birinci, eşek ikinci, kedi üçüncü, koyun dördüncü, inek beşinci, kaz ise altıncı olmuş. Hayvanların yarışmasına altı tane hayvan katılmış. Şimdi devam edelim, diğer örneğimize bakalım. Trenin vagonlarının sırasını altlarına yazacağız. Trenimizin adı Mutluluk Treni. Evet, şimdi trenimizin vagonlarının sırasını altlarına yazalım. Buradaki vagon birinci, bu vagon ikinci, bu vagon üçüncü, buradaki vagon da dördüncü olur. Sıra sayılarını yazmış olduk. Şimdi devam edelim, diğer örneğimize bakalım. Dünyanın çevresindeki yıldızların sıra sayılarını altlarına yazınız. Hemen yazalım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, yanlarına nokta koymayı unutmayalım. Onuncu, on birinci, on ikinci, on üçüncü, on dördüncü, on beşinci, on altıncı, on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu, yirminci. Sıralanmış yıldızlar yirmi taneydi. Birinci yıldız, yirminci yıldız. Şimdi sizlerle altıncı yıldızı bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı yıldız. on üçüncü yıldızı bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üçüncü yıldız. Evet, sizlerle birlikte konumuzu bitirmiş olduk. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı, kanalımı Facebook ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.